AREN TV'den hepinize merhabalar. İyi Parti'de HDP rahatsızlığı devam ediyor. Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu partileri ziyaret etmişti. Bu partilerden biri de Halkların Demokratik Partisi HDP'ydi. Ziyaretten sonra HDP yaptığı açıklamayla Cumhurbaşkanı adayı çıkarmayacaklarını duyurmuştu. İyi Partili Yavuz Ağıralioğlu yaptığı basın toplantısında HDP'yi sert sözlerle hedef almıştı. İyi Partili Yavuz Ağıralioğlu'na HDP'den yanıt geldi. HDP'li Sırrı Sakık herkes haddini bilecek dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. HDP'li Sırrı Sakık Artı TV'ye dikkat çeken açıklamalarda bulundu. HDP'nin diğer partilerle görüşmesine ilişkin biz 100 yıllık cumhuriyeti değiştireceğiz diyen Sakık, HDP'ye ne yapıp ne yapmayacağını söylenemeyeceğini belirterek herkes haddini bilecek dedi. Millet İttifakı'nın aday belirleme sürecinde yaşanan Kılıçdaroğlu krizi sonrasında Kılıçdaroğlu HDP ile görüşme adımıyla alevlenen İyi Parti içindeki rahatsızlık İyi Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu tarafından dışa vurulmuştu. Ağır sözlerle yaşananları eleştiren Ağıralioğlu'na tepki gösteren Sakık, siz HDP'nin oyları ile Cumhurbaşkanı olacaksınız. Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaksınız. Milletvekili olacaksınız. Ama şunu etmeyin, yapmayın. Herkes haddini bilecek. Binde sıfır olan partiler bakanlık, cumhurbaşkanlığı yardımcılığı isteyecek. Herkes haddini bilecek. Bu kadar basit. Ne yaptığımızı iyi biliyoruz ifadelerini kullandı HDP'li Sırrı Sakık değerli dostlar. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.